Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere güzel haberleri vereceğiz. Daha önce de kanalımızda fırsat kartından bahsetmiştik. Fırsat kartı resmi olarak onaylandı. Bu kartın asıl amacı, bu fırsat kartının Almanya'ya göçü kolaylaştırmak. Bu videoda kriterlerden nereye başvuru yapılacağından bahsedeceğiz.
Almanya'nın ortaya çıkarmaya çalıştığı fırsat kartı aslında birazcık da Green Card'a benziyor arkadaşlar. Almanya nitelikli iş gücü açığını kapatmak için böyle bir hamle yaptı aslında. Herkes Almanya'ya gitmek istiyor ve Almanya'da en son videoda da söylemiştik 1.9 milyon iş açığı var diye. Bu açığı bir türlü kapatamıyorlar çünkü o kadar çok şart istiyorlar ve süreci zorlaştırıyorlar ki Almanya'ya gitmek imkansız gibi geliyor insanların gözünde. Bunu birazcık daha çekici hale getirmek istedikleri için böyle bir karta başvurdular.
Daha hızlı ve daha kolay iş bulmanızı sağlayacak 4 tane ana şart var bu kartta. Bu 4 şartın 3'ünü yerine getirebilirseniz başvuracaksınız. Peki bu şartlar neler? Gelin hep birlikte detaylı bir şekilde inceleyelim.
Bizim Instagram kanalımızı izlemiş olsalar ki arkadaşlar daha hızlı, daha kolay kelimelerine aşina olmuşlar. Bize böyle anlatıyorduk. Bu Almanya videosu tam bizim içeriğimiz aslında. Şartlarına hemen bakalım. İlk şartımız olarak 35 yaşının altında olmak diyelim.
Yaş tabii ki önemli. Genç nüfus istiyorlar. Bunda da haklılar çünkü devam etmesini istiyorlar neslin. 35 yaşında olmasanız bile şimdiki sayacağımız 3 şartı yerine getirirseniz okey.
Almancanızın yeterli seviyede olması ya da daha önce Almanya'da yaşamış olmanız gerekiyor. Şartlardan birisi de bu.
Almanca bilgisi kısmında bizim öngördüğümüz Almanca seviyesi B1.
B1 yani ortalama.
Evet, ortalama. Eğer Almancanız yoksa bir an önce Almanca çalışmaya başlamanız gerekiyor. Almanya'ya dil bilmeden gitmek hakikaten zor. Çok sağlam connections'lara, yani çok sağlam kontaklara ihtiyacınız var. Zaten bu videoda size öyle bir şey önereceğiz ki eğer bu şartları sağlayamıyorsanız bile üzülmeyin.
Bu da şartlardan bir tanesi, en az 3 yıllık mesleki deneyiminizin olması gerekiyor. Yani yaş sınırını aştığınızda aslında bu mesleki deneyimi karşılamanız daha kolayken yaşınız bizim yaşımıza yakınsa mesleki deneyim konusunu tamamlayamıyorken 35 yaşının altında olma şartını tamamlayabiliyorsunuz. Aslında birbiriyle birazcık da olsun uyuşuyor bu şartlar.
Son olarak ya bir üniversite diplomanızın olması gerekiyor ya da mesleki beceriler. Mesleki becerilerde siz bunu eğer kağıtlarla kanıtlayabiliyorsanız yine bu konuda tik alabiliyorsunuz. Bu 4 şartların üçünü karşıladığınızda konsolosluğa başvuru yapıyorsunuz. Zaten bütün vize işlemleri konsoloslukta oluyor. Bunu da not edelim.
Şöyle bir durum da var arkadaşlar. İş gücü talebine göre verilen kartın sayısı yıldan yıla göre değişecek. Buradaki zaten amaç arkadaşlar Almanya'da iş arayıp bulabilmek. Yani işinizi bulmanız gerekiyor.
Eğer iş bulamazsanız kart sahibi, yani siz Türkiye'ye geri dönmek durumunda kalacaksınız. Yine bu kartın dezavantajlarından bir tanesi bizce bu. Şimdi bu kadar bahsettik. Almanya'nın bu fırsat kartındaki amacı her şeyi kolaylaştırmaktı. Eğer size göre bu kolay değilse, daha farklı, daha kolay, daha hızlı bir yöntem arıyorsanız Biz çok detaylı bir araştırma yaptık. Çilek Vize'yi muhtemelen herkes duymuştur. Çilek Vize'nin alt kuruluşu olan yurt dışında iş sayfasını bulduk. Yurt dışında iş peki ne yapıyor? Neden biz size öneriyoruz? Bize neden mantıklı geldi?
Yurt dışında iş arkadaşlar sizler için iş sürecini tamamıyla ele alıyor ve her şeyi doğru yapıyor. Yani bu demek oluyor ki sizin adınıza güzel bir CV hazırlıyor. Sizin adınıza doğru yerlere başvuru yapıyor. Orada olan kontaklarıyla size doğru işleri buluyor ve sizin Almanya'ya gitmenizdeki bütün süreci ele alıp sizi doğru yönlendiriyor. Schengen vizesinden bu konuya hakim oldukları için iş konusunda da fazlasıyla deneyimliler ve size doğru yolu gösteriyorlar.
Kısacası iş bulma danışmanlığı da diyebiliriz. Şimdi neden öneriyoruz? Çünkü bazen yanlış bir CV hazırlamak ya da yanlış bir işe başvurmanız, yani mesela sizin aslında başvurmanız gereken iş ilanı buyken yanlışlıkla buna başvurmanız ya da sizin doğru kavrayamayıp ona başvurmanız hata yapma riskinizi ortaya çıkartıyor. Biz de bu hataları sıfıra indirmek için yurt dışında işi öneriyoruz. Neden güvenilirler peki?
Birçok ünlüyle birlikte çalıştıkları için ve sürekli televizyon kanallarında gördüğümüz için zaten güvenilirliği o noktadan anlıyoruz. Biz de arkadaşlar bu konuda size güvenebileceğinizi açıkça söylemek istiyoruz.
Büyük şirketin danışmanlıklarını yaptıkları için ve birçok ünlüyle çalıştıkları için kesinlikle güvenilirler. Biz de zaten araştırıp bulup onlarla iletişime geçip beğendiğimiz için sizlere önermek istedik. Bütün iletişim bilgilerini aşağıda bırakacağız. Onlarla kontak kurmayı unutmayın. Bu arada sadece Almanya değil, Polonya dışında tüm dünya ülkelerine de başvuru yapabilirsiniz. Yine o konuda da güvenilirler ve bu konuda da deneyimleri var.
Sizin sahip olduğunuz meslek her ne kadar oraya gidebileceğinizi gösterse de bazen arkadaşlar doğru hamlelerin neler olduğunu bilmeyebiliyorsunuz. Her şeyi doğru yaptığınızı zannediyorken aslında siz temelden yanlış başlamış olabilirsiniz. Ama bu işi gerçekten de iyi bilen ve düzenli olarak sadece bu işi yapan bir insan süreci teslim etmeniz aslında doğru yolda ilerlemeniz için sizlere bir avantaj sağlıyor. Biz bile bütün bu sektörün içindeyken danışmanlarla ilerlemenin doğru olduğunu düşünüyoruz ve kendi başımıza iş yapmayı tercih etmiyoruz.
Bu arada şunu da gönül rahatlığıyla söyleyelim. İş arama vizesiyle de bir sürü kişiyi Almanya'ya da gönderdiler. Tam olarak ne hizmeti veriyorlar? Motivasyon mektubunuzu, CV'nizi hazırlıyorlar ve sizin için doğru iş ilanına başvuru yapıyorlar.
Zaten en önemli nokta bence motivasyon mektubu ve CV. Bunu profesyonel oluşturmak ve şirketlerin bunu güzel bulacağı bir şekilde hazırlamak ve onlara yollamak en önemli kısmı.
Bu tarz şeylerin belli formatları var ve işi profesyonellere bırakmak her zaman daha doğru.
Yurt dışı işin iletişim bilgilerini arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Kafanızdaki her şeyi onlara iletip doğru yolu bulmayı unutmayın.
Peki aranan meslekler neler? Ben hangi mesleklerle gidebilirim derseniz tır şoförü, hemşire, yaşlı ve hasta bakıcısı, yuva eğitmeni ve su tesisatçısı.
Onun dışında mühendisler, mimarlar, yazılımcılar ve vasıflı birçok meslekte arkadaşlar Almanya'da hala aranıyor.
Bunların zaten verileri hepsi internette de var, bakabilirsiniz. Ama en çok aranan mesleklere başvuru yaparsanız Almanya'ya gitme olasılığınız da bir o kadar artar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara Almanya yazmayı unutmayın. Almanya bizim en sevdiğimiz ülkeler arasında. Çünkü Almanca bilmeden gidebilmeniz de mümkün. İngilizce bilerek vasıfsız da gidebilmeniz mümkün. Eğer sağlam kontaklarınız varsa bu videoda önerdiğimiz gibi, dediğimiz gibi eğer kontak yoksa, yani o aradaki köprüyü, evet bağlantıyı sağlayabilecek birisi yoksa hakikaten çok zor ama işi bilene bıraktığınızda gidebilme olasılığınız artıyor.
Bağlantı. Bence Almanya'yı ön sıralara koyanlardan bir tanesi de arkadaşlar çok fazla vize opsiyonunun olması. Yani o vize tutmuyorsa bu vizeyi yaparım. O bana uymuyorsa bunu yaparım. Bir şekilde Almanya'ya gidebiliyorsunuz. Yeter ki Almanya'ya gitmek isteyin.
En kolay zaten gidilebilen ülkeler arasında Almanya var. Bunun sebebi de çok fazla iş açığının olması. Yani bu bir gerçek. Kendi işinizi bulma opsiyonunuz en fazla olan Almanya diğer ülkelerle kıyasladığımızda. Bu yüzden her zaman kim bize sorsa ilk Almanya'yı öneriyoruz.
Bana birisi dese ki Avrupa'da hangi ülkeye gidip çalışıp yaşamak isterdin? Herhalde seçimim Almanya olurdu.
Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Fırsat kartı 4 ana kriterden ibaret. Bu yüzden de bunları değerlendirip doğru seçimi kendiniz yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.